Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Şehidin daha ilk kanının akmasıyla bütün günahları bağışlanır. Şehit günahları bağışlanmış olarak mahşer meydanına gelir. Fakat tabiri caizse X-ray cihazından geçtiği vakit üzerinde kul hakkı varsa dur orada. Allah için dökmüş olduğun, akıtmış olduğun kan dahi seni kurtarmaz. Eğer üzerinde kul hakkı varsa bekletilirsin. Onun hesabını verinceye kadar. Veya Allah Celle Celaluhu her iki tarafı da memnun edinceye kadar. Bizler bazen kendi hakkımızdan vazgeçeriz bir dostumuza karşı. Fakat evladımızın malına tecavüz edilmişse, çocuklarımızın malları ellerinden gasp edilmişse bizler bunu kabul etmeyiz. Dostumuz bile olsa evladımıza karşı işlemiş olduğu bu hatayı bağışlamayız. Ya ne yaparız? Benim çocuğumun hakkını ver deriz. İcap ederse meydana dökülürüz. Gerekeni yaparız. Ama bazen de olur. Kıramadığımız bir dostumuz çocuğumuzun karşısına çıkmıştır. Malını almıştır. Dostu da atamayız. Evladı da atamayız. Çünkü evladın bir zararı var. Ya ne yaparız? Tamam deriz. Ey kirivimin, dostumun, hevalimin tişkin abi. Sen aradan bir çekil, bir şey olmaz. Çocuğun zararını da kendi cebimizden öderiz. Yani cürmü bize ait olur. Her iki tarafı da memnun ederiz. İşte kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu kendi hakkından dilediği kimseler için vazgeçecektir. O kulun günahlarını bağışlayacaktır. Fakat kişinin üzerinde kul hakkı varsa buna karışmayacak. Ya ne yapacak? Eğer Allah Celle Celaluhu bir kulu sevmişse ve bu sevilen kulun üzerinde kul hakkı da varsa, az önce vermiş olduğumuz misaldeki gibi Allah Celle Celaluhu hak sahibini de çağırır, onu da razı eder, bu sevilen kulunu da razı eder. Bir şekilde bunları barıştırır, anlaştırır ve her ikisini beraber cennetine koyar. Fakat Allah Celle Celaluhu şayet bir kulu sevmemişse, eğer ona merhamet etmeyecekse, onu amelleriyle baş başa bırakmışsa, o zaman hak sahibi gelir, hakkını ister. Eğer bu kişinin para o gün para etmez, mal o gün fayda vermez, dostluk bazen fayda vermez. Eğer onun başka bir kredisi, alternatifi de yoksa, sevaplarından öder o kul hakkını.
Şayet sevapları biterse bu sefer hak sahibinin günahından ona yüklenmek suretiyle hakkı ödenmeye çalışır. Neticede işte bu Müslümanın güya hayır hasenat sahibi olan bu kişinin bütün sevapları biter, karşı tarafın da günahları üzerine yüklenir ve böylelikle cehenneme sokulur. Subhanallahi ve bihamdihi. Böylesi bir akibetten Allah'a sığınırız.